Mustafa'nın İskender'le alakalı bilinmeyen bir şey anlatsın diyor. Selam. Şu ve İskender'le kardeşim. Evet, yani Mustafa'nın İskender'i çok biliyoruz ya sanki. Ya adam var mı daha belli değil. <laughs> ben şey yok da neyse. Ya sabır ya selam. Pardon. Yok bir şey. Ben de öyle düşünmüştüm. Ben <laughs> Peki <laughs>

Sizi Sayıklar acıdı Eee adınız mı? Ne diye mesela? Mahmut mu diye? <laughs> ya çocuklar burada Vay <laughs> vay vay Hatalı çocuk in söz in dinlemiyor ha Ben aslında söz dinlerim Ama dinlediğim sözün bir anlamı olmuyor Böyle bu ses çekmiyor oldun mu? Dinleyemiyorum <laughs> <laughs> <tüm> kimseye Hocam <laughs> Öyle bir anlamıca ki Sanki orada bulunmuş Tezahürde desteklemiş Peki ne diyorlarmış biz kendiler arkadaşım?

Bir şimdi konuşmayı bırakıp, işimize bakalım, değil mi? <laughs> <laughs> Akıllılar. Zaten buranın kapısı hep Yani istesek de giremeyiz, ha? Bakın. <gülüyor> Açık. Bana <laughs> cevap <güzel. gülüyor> Birazdan Şimdi o bozuklukları